Herkese merhabalar. Çileklerimin gelişimiyle ilgili bir video daha çekiyorum. Daha önce çektiğim videolara bakarsanız arasındaki farkı görürsünüz, gelişimini. Bakın şöyle göstereyim. Artık yavaş yavaş yapraklar kendini göstermeye başladı. Yavaş yavaş çiçeklerimiz çileğe dönmeye başladı bakın. Şöyle görüyorsunuz. Hala çiçeklenmeler de devam ediyor. Bunlar daha sonradan ektiğim gri saksılarım, daha sonradan ektiğim e, çileklerim. Bakın, gelişim, yaprak gelişimi maşallah şu an çok iyi gidiyor. Yani şöyle. Evet, çilek gelişimleri de iyi gidiyor. Bakın. Aynı zamanda yeni yapraklar oluşumlar başlamış. Şurada bakın, kol dediğimiz şu. Yani bu çileğin kolu diye adlandırılıyor. Buradan üretimi yapıyoruz. Yani bu biraz daha büyüdü, büyüdüğü zaman şuradan yeni çilekler verecek ve devam edecek kol atmaya. Onunla ilgili sonrasında yani çilek çoğaltma ile ilgili sonrasında bir video çekeceğim. E, aydınlatmak amaçlı nasıl çoğalttığımla ilgili. Evet, buradaki çileklerim bayağı hızlı büyümüş. Gördüğünüz gibi hem de bayağı bir çilek vermiş ve vermeye de devam ediyor. Bakın. Yine burada da bakın kol atmış üremek için. Şöyle devam edelim. Tabii hepsi aynı boyutta olmuyor. Bazıları ufak kaldı. Yani köküne göre de değişiyor. Bakın yine burası da. Bunları sonradan ektim. Sonradan kalan küçük e, çileklerimdi bunlar. Ama bunlar da güzel gelişiyor. Diğerlerine geçelim. Şimdi bu arada İstanbul'da iki üç gün boyunca bayağı bir yağmur yağdı. Bunlar güzel yağmur suyu aldı ama çok ıslandılar. Ve e, bayağı toprak nemli kaldı. Çileklerle ilgili e, yani çok çamur gibi olduğu zaman toprağa e, çileğe zarar veriyor, köklerine. Yani mümkün olduğunca sulama işleminden bahsedeyim size. Sulamanızı toprak nemli kalacak şekilde yapın. Yani aşırı sulayıp da çamur haline getirmeyin çileklerinizi. Ee, kuru da kalmasın. Kuru kaldığı zaman da e, bitkiye yaprakları yerine direkt çiçeğe bütün enerjisini veriyor. Yani ikisini de dengeyi kurmanız için e, sulamayı da E, sabahın erken saatlerinde ya da güneşin etkisini kaybettiği akşam üzeri saatlerinde uygulayın. Yani güneş zamanı uygulama yapmayın kesinlikle. Ve e, dediğim gibi toprağın hani nemli kalması önemli. Benimkiler şu an e, dışarıda olduğu için bayağı e, yağmur suyu faydalı ama bayağı bir maruz kaldılar. E, birkaç güne daha da iyi toparlayacaklar. Evet, buradaki çileklerimizi de gösterelim. Kısa bir bilgi verdikten sonra bakın çileklerimiz ve yeni gelişimler gördüğünüz gibi devam ediyor hala. Şöyle yeni yaprak gelişimlerini göstereyim size. Yeni çıkışlar. Şöyle yeni ve gayet güzel. İyi durumdalar. Yeni oluşumlar. Evet. Çiçeklenmeler devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi bazıları daha hızlı büyümüş. Bazıları ufaktan kızarmaya başlamış. Bakın maşallah. Kızarmalar başlamaya kıvamına gelmiş. Şöyle göstereyim. Evet. Şu an bunlar büyümeye devam edip inşallah güzel de kızaracaklar. Bakın. Şöyle oluşumlar. Evet. Benim başımda bir dert var arkadaşlar. <clears throat> Artık bunu yapanı yakalayamıyorum. Karga mı yapıyor? Martı mı yapıyor? Güvercin mi yapıyor? Yani güvercinin, kumrunun buna gücü yetmez bunu yerinden e, kaldırmaya. Muhtemelen bir tane bana herhalde uyuz olan bir karga yapıyor bunu. Çözemedim. Yani halbuki ben sürekli e, hayvanlara bakın. Şöyle göstereyim. Buğday atarım. Kuşlar gelir, kumrular, güvercinler, küçük kargalar bile gelip yiyor. Ama demek ki karınları doyduktan sonra oynamak için buralara geliyorlar. Ben bu telleri çektiğim halde bakın tel çektim, kapatmıştım ama e, çileklerim büyümeye başladığı için normalde hepsi böyle kapalıydı, giremiyorlardı ama büyümeye başladıkları için teller etkilemeye başladı. O yüzden telleri böyle havaya doğru diktim. Hani yine gelmeleri zor olsun diye ama gene de gelip bakın <laughs> bu koca köklü çileği yerinden çıkartmış ya. Böyle bir şey olamaz yani. Hani herhalde muhtemelen karga yapıyor bunu. Büyük kargalar yapıyor. Neyse devam edelim arkadaşlar. Bakın çilek gelişimleri devam ediyor. Çiçekler çıkmaya devam ediyor.
Yine burada da çilekler. Bakın yapraklar gayet iyi. Yani şu an maşallah çok iyi gidiyoruz. Dediğim gibi sulama çok önemli. Kökleri çürütmeyin çok sulayıp. Kuru da bırakmamaya çalışın. Elinizle toprağı kontrol ederek de verin. Benim açık alanda ve direkt güneşle maruz kaldığı için ben kontrol ediyorum. Öyle veriyorum. Ve gelişim gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde e, devam ediyor. Şöyle yaprakları da gösterelim. Şimdi bakın güzel yapraklar geliyor. Yavaş yavaş artık güneş etkisini gösterdikçe güzel güzel açılımlar başlıyor. İnşallah bu sene güzel verim alacağız. Evet, çileklerle ilgili son durumumuz bu kadar. İnşallah keyif almışsınızdır. Ee, video çektikçe ufak ufak bilgiler de yine vereceğim. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.